Gönlün varsa eğer, yürü de gönül sahibi bir dost ara diyen Mevlana'nın dizelerinde sıkça yer bulan, Farsça dil derun, Arapça kalp, hatır ve Türkçe yürek kelimeleriyle ifade edilmeye çalışılan gönül, dini ve tasavvufi bağlamda bilgi, duygu, düşünce ve ilhamın kaynağı ve aracı olarak tanımlanır. Ve akıl insanı başka varlıklardan ayırırken, gönül ilahi varlık karşısında insanların derecelerini belirleyen yegane unsur olarak görülür. Bu kısa tariften sonra konuşmamıza Hazreti Mevlana'nın gönle yüklediği engin anlam yelpazesinden birkaç örnekle devam edelim. Şehir ve köye sahip olan toprağın padişahıdır. Gönül güzelliğine sahip olan gönül sahibi ise gönüllerin sultanıdır der Mevlana. Ve Hazreti Mevlana der ki, erler sohbeti seni de erlerden eder. Katı bir taş ve mermer bile olsan gönül sahibine erişirsen cevher olursun. Çünkü gönül sahibi olanların gönül mescitlerinde sadece Allah vardır, başka bir şey yoktur. Gönül sahibini gönüle vasıtasız doğrudan bakan bir hekime benzeten Mevlana, gönül sahibinin kaskatı gönülleri elinde bir mum gibi yumuşatıverdiğini de söyler. Ve onun içindir ki gönül sahiplerinin huzurunda gönülleri korumak lazımdır. Yani alimin yanında dilini, arifin yanında gönlünü tutacaksın der Mevlana. Çünkü onlar gönüllerden geçen gizli şeyleri bilip anlarlar. Hazreti Mevlana, bir gönülde gönül nuru olmadı mı o gönül gönül değildir der. Ve cisimleri ve onların renklerini baş gözü nasıl güneşin, ayın ya da yıldızların ışığı sayesinde görebiliyorsa, görünmeyen iç alemdeki renkleri de ancak ilahi nurların yansımasıyla gönül gözü açık ve net olarak görebilir. Bir gönülde ilahi nur yoksa gözler kör olur der Mevlana. İşte o zaman ışığa dayanamayan zavallı bu tür gözlerle çaresiz gönüllerin güneşin nuruna da güneşe de dayanacak güçleri kalmaz der. Bu çeşit gözler ve böylesi gönüller yarasaya benzerler Mevlana'ya göre. Yarasa gibi güneşin ışığına da ısısına da tahammül edemezler.
Mevlana'ya göre kim can gözüyle görürse her şeyi apaçık görür ve o zaman onun inancı okuyup işittiklerinden değil, gönül gözünden kaynaklanır. Ama içi nefsani istek ve heveslerle dolarsa kişinin, o zaman gönül gözünde bir kıl biter. Ve gönül gözünü kıldan ve hastalıktan, heva ve heves ateşinden ve dumanından arındıramayan kimse der Mevlana, dostu görebilmek şöyle dursun, onun köşkünü, izini bile göremez. Mevlana'ya göre dünyaya ve dünyalıklara gönül vermesi sebebiyle dünya ehlinin gönül gözü de kördür. Ve onlar balçıkla bulanmış bir su içmeye mahkumdurlar. Cenab-ı Hakk'ın tecellilerini yansıtan harika bir gönül aynasına sahip olanlar ancak kalplerini zikirle ve fikirle cilalayıp parlatanlardır. Gönül aynasının bir cilası da der Mevlana, sabırdır. Ona göre cahillerin eziyetlerine sabretmek, ehil olanların gönlüne ciladır. Ve herkes gönül aynasının temizliği, cilası ve parlaklığı oranında görünmeyeni görür. Kim ki gönlünü daha fazla cilalarsa daha fazla görür der Mevlana. Ariflerin gönülleri ise Hakk'a açılan kapılar ve pencerelerdir. Ve hak ile batılın birbirinden ayırt edilmesine yarayan nur, gönülden gönüle açılmış olan pencerelerden sızan ışıkla parlar. Gönülden gönüle pencere olduğu muhakkaktır der Mevlana. Ve şöyle der: bir gönülden sevgi şimşeği çaktı mı, bil ki o gönülde de sevgi vardır. Gönlünde Allah sevgisi arttı mı, şüphe yok ki Allah da seni seviyor demektir. Ve ariflerin gönülleri tertemiz bir defter gibidir. Onda dostun yazdıklarından başka hiçbir şey yoktur ve onlar dosta teslimdir. Hakkında ne yazacaksa razıdırlar. Mevlana der ki, beyaz bir kağıda yazı yazarsan, o yazı kağıda bakar bakmaz okunur. Yazılı bir kağıda bir yazı daha yazarsan okunur ama iyi anlaşılmaz. Ve böyle tertemiz bir gönüle sahip olmak isteyenlere Mevlana, masiva kaleminin yazıp çizdikleriyle dolu olsa bile gönül defterlerinin sayfalarını onlardan arındırıp silerek dostun yazgısını beklemelerini tavsiye eder.
Hem bu dünyada ve hem de ahirette Yüce Allah'ın baktığı yer gönüldür der Mevlana. Zira padişah gönül tahtından başka bir yere bakmaz. Gelin bir kez olsun, bir can var canında, o canı ara. Beden dağındaki gizli mücevheri ara. Ey yürüyüp giden dost, bütün gücünle ara. Ama dışarıda değil, aradığını kendi içinde ara diyen Mevlana'nın çağrısına kulak verelim. Ve Hazreti Mevlana'ya sadece kulak değil, gönül de verelim. Gönlümüz, yüreğimiz varsa eğer durmayalım. Biz de Mevlana gibi gönül sahibi bir dost arayalım. Öyle ki bizim de gözümüz ve gönlümüz aydınlansın. Gönül gözümüz açılsın. Gönül dilimiz çözülsün. Gönül aynamızda hak görünsün. Gönlümüzün kapıları ve pencereleri Hakk'ın cemalinden nasiplensin. Gönül defterimizde yalnızca onun ismi yazılıp çizilsin. Ve sözün kısası, gönül tahtımızda gönülleri elinde tutan hakiki dostun karargahı kurulsun ve selam. Selam ve dua ile.